Mangal tadında muhteşem sosuyla cızır cızır tavuk kanat karşınızda. Helva kıvamında lokum gibi ağızda dağılan bir lezzet. Malzemeler: bir paket piliç kanat, beş yemek kaşığı yoğurt, bir fincan zeytinyağı, üç diş sarımsak, tuz, kekik, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı toz biber, karabiber ve dilediğiniz baharatlar. Tüm malzemeyi bir karıştırma kabında homojen hale getirelim. Güzelce karışmasını sağlayalım. Ve yıkayıp süzdüğümüz tavuk kanatlarımızı karışımımıza batıralım. Birkaç saat marine olmasını sağlayalım. Sarımsak, zeytinyağı, karabiber, toz biber, kekik bunlar muhteşem bir aroma veriyor. Siz dilediğiniz baharatları ya da sosları da ilave edebilirsiniz. Tavuk kanata hepsi de çok yakışacaktır. Tüm kanatlarımızı hazırlamış olduğumuz muhteşem karışımımızla buluşturuyoruz. Elle de yoğurabilirsiniz. Hatta kanatları ortadan ikiye de ayırabilirsiniz. Bu halde sosuyla buluşmuş halde buzdolabında birkaç saat bekletelim. Gerçekten tam da mangal kıvamında ve lezzetinde bir tarif. Marine olan tavuk kanatlarımızı yağladığımız tepsiye yerleştirelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece alt üst ayarda ısınmış fırında kızarana kadar pişirelim. Tavuk kanatlarımız pişti. Şimdi servis zamanı. Tavuk kanadımız servise hazır. Afiyet olsun.